Türk gençliği birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilerlet, muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbal dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici hakların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacak imkan ve şeraitini düşünmeyecek imkan ve şerayet çok namusayet bir mahiyete tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kast edecek düşmanlar bütün dünyada emsali görünmemiş bir galibiyetin mümessil olabilirler. Cebrem ve hile ile Aziz Vatan'ın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her bir köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün müşerretten daireme daha imam daha olmak üzere memleketin daiminde iktidara sahip olanlar ...kanflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstehdilerin siyasi emelleriyle tehdit edebilirler. Millet farklı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanla mevcuttur.